Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle The Hive sunucusundaki Bedwars'a gireceğiz. Ben daha önceden girdim. Bedwars'a girmeyi birçok kişi biliyor ama bu oyunun sonunda göstereceğim. Bundan önce bir video vardı. Onda çabucak öldüğüm ve yani elendiğim için oyundan atıldım. Sadece birkaç dakika sürdüğü için o videoyu eledim. Yani o videoyu sildim. Bunun yerine, o video yerine bu videoyu çekeceğim. Şimdi on altı saniye sonra başlıyor. Bu arada burada park, merak edenler için diyorum, parkur yapmak zorunlu değil. Sadece ben yapmayı seviyorum. Çünkü yani oyun başlayana kadar en azından bir iş alıyorum. Neyse tamam, şimdi oyun başladı. Hemen yerimizi almalı, almalıyız. Tamam. Tek başımayım, iyi. Oğlum gelmeyin ya. Oğlum gelme. Bayağı bir demire ihtiyacımız var. Oğlum defol. İlk saniyeden hasar alanlar oluyor ya. Oradakiler benimdir. Oh tamam, sıyırdık. Alacağım her şeyimizi. Önemli olan şeyleri ama e, altın da gelmeye başladı daha ilk dakikalardan. İyi. Süper. Demir set olacağım hemen çocuk. Hı. Hı. Tamam. Bayağı bir demir falan karım var. Şunu alalım. Bunu alalım. Demir set olmadan hiçbir yere gitmem ben. Demesi. Demir set olmadan hiçbir yere gitmem. İlk demir set ben olacağım. yirmi sekiz elmasa ihtiyacım, ay altına ihtiyacım var da. Bu arkadaşlar bir almazsa yirmi sekiz taneyi de alacağım. Hadi hadi. beş, yirmi yedi. Bir tane daha. Evet tamam, şimdi demir set oluyoruz. Hemencecik. Ya ilk başta bu kadar hızlı demir set oldum ya. Harika. Tamam. Demir set, şey kılıç, taş, taş kılıç iyi. İstek daha şimdiden olmamız süper. Harika. Ötesi. Şey. Neden kesilecek dedim. Bak, bu adam da zümrüt kasıyor. Elmas kasıyor. Neyse, kırmızı takımın gördüğüm her mavileri yok edeceğim. Kellelerini havaya uçuracağız.
Ben gözetleyeceğim ama abi gördüğüm hepsini yok edeceğime söz verdim. Gelin lan buraya pis maviler. Şöyle sık. Hangi gündesin? Gel gel gel. Gel şimdi yok olacaksın. Gel gel gel. Lan lan dur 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 dur. Kaç Ali kaç. Elması da aldık, harika. Orada gelmiyor en azından. Uh, daha fazla gelişmem lazım. Saldırma konusunda. Yoksa gayet de geliştim. Herkesten daha iyi şu an. Batu beni oyuna davet ediyor. Arkadaşım. <clears throat> Hemen şunu alalım. Hadi lütfen elmas almam lazım. Ya abicim git. Oh iyi aldı. Bak bu arkadaş beni ya oğlum her şeyi siz aldınız. Ya hayır. Delireceğim. Hadi evet. Alalım. Elmasdan taş kılıca geçmek. Bir kişiyi bile eleyemesem bile bayağı bir hasar veriyorum en azından. Taş kılıcımı aldım. Aa neden fazla aldım? Fazla almadım. Bir sürü elmasa ihtiyacım var. Bir sürü. O elmaslar benim, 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 benim. Oh! Evet aldım elmasları. Sonunda arkadaşlar elmasları aldım. Gelin bakalım. Ne yapıyor? Mavi takım kristal yok edildi. İyi. Daha fazla elmasa ihtiyacım var. Şurada bir sürü var. Yani bir sürü değil. Dört tane ama. Elmas set, elmas kılıç olmak istiyorsak gördüğümüz en ufak şeyi değerlendirmeliyiz.
Saldırmayacağım ya. Bize ben kaçar. Hayır. Oyunun da kasmasa bir de. Var ya ben sizi yok ederim oyunum kasmasa. Oyunun ne sorunu var anlamıyorum. Habire kasıyor. Oh anladım. Şimdi set olmam lazım da bir türlü elmas kazanamıyorum. Tamam ay dur dur düşmeyelim. İyi. Tamam şimdi elmaslarımızı aldık. on beş elmas çok fazla bir şey alınmıyor. Demir kılıç falan almayacağım. Direkt taştan elmasa geçmem lazım. Şimdi benim yapmam gereken şeyler aslında basit. Birazcık demir topladım. Gördüğünüz gibi altta da. Şimdi bunları hepsini yün, yünle takas edeceğim. Bunu alamıyorum. Al. Tamam. Bu kadar eşya yeter. Şimdi yol yapa yapa elmas kazanacağız karşı takımda. Bizdeki elmaslar çok birikmeden yok oluyor. O yüzden karşı takımdan elmas almamız lazım. Canım full. Bir sorun olmaz. Şurada bir kan elması da alayım. Lan hayır be. Bak zümrüt benim bari. Oh. Meğer on sekiz tane elmas oldu. Hatta on dokuz. Oh tamam set alabilirim. Ama biraz zümrüte ihtiyacım var. Zümrütleri almasan be abicim. Zümrütleri keşke almasaydınız. Gel lan buraya, sen benim arkadaşımı mı kovalıyorsun? Elmas set kaç kaç kaç, elmas set gördüm mü kaçarım ben abicim. Tamam ben masumum, hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbirinize saldırmıyorum, yok öyle bir şey. Gelmeyin lütfen.
Tamam arkadaşlar. Demin ölme kısmını size göstermek istemedim. O yüzden durdurdum. Pekala. Birazcık daha elmas kazmamız lazım. Keşke orada ölmeseydim ha. Gerçi şunu öldürsek bayağı bir şey gelebilir. Ama ilk önce eşyaları almam lazım. Tamam. Ben taş kılıçla onu hallederim ben. Setimi de alamıyorum. Neyse normal. Setsiz savaşacağız. Bir de benim gerçekten demir setim var en azından. Oğlum lütfen ondan o ölmedi ya. Arkadaşım böyle şey mi olur? Benim bayağı bir elmas zümrüt kasmam lazım ama habire ölürsem olmaz. Blokları da alamam. Şu anda blok da alamıyorum. Hı, şu beni öldürmüştü. Hı, onu öldürürsem geri bloklarımı alabilirim. Gel buraya. Attım da bloklarım gelmeyecek ya. Şu elması iyi halledersem bence bayağı da gelir. Tabii halledersem. Of yetti ama. Habire de ölünmez. Ya abicim sen alma. Benim setim bile yok ya. Tahta kılıç verdi adam bana. Ne yapayım ben tahta kılıcı Allah için. Hadi otuz otuz üç tane falan lazım. Elmas setim bir olamadım ha. Abicim. İki tane daha elmas lütfen. Evet iyi bari. Şimdi dört tane zümrüt. Yani toplam dokuz tane zümrüt kasmam lazım. Ama tahta kılıçla idare edemem. Taş kılıç alacağız. Veya birazcık daha zümrüt alayım. Tamam. Zümrütlerle demir kılıç alayım. Setime de yakışır. Demir balta alıyorum. Tamam. Demir balta da gidelim. Şimdi zümrüt kasmamız lazım. Yeterli elmasım var. Zümrüt kasmam lazım sadece. Tam dokuz zümrüte ihtiyacımız var. altmış elmasın geçeceğini düşünüyorum. Bizim ihtiyacımız olan şey Elmas kılıcı halledin. Ben korkuyorum elmas kılıçlardan. Bu arkadaşların arkasını süpüreceğiz. Baksanıza kırmızı takım resmen set. Hepsi elmas set. Olmayan bir kişi bile yok. Hayır. Allah rızası için dur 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 dur. Ya yok artık. Abicim yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. <clears throat> Hiçbir şeyim kalmadı be. Yok böyle bir şey be abicim. Oynamayacağım be. Bu nasıl bir iş? Hiçbirimiz de elmas yapamadık. Sadece bir kişi oldu. Adamlara yardım etmiyor da. Zümrütüm var bir tane. Ne yapayım ben bir zümrütü ya. Zaten zümrüt bir yılda bir geliyor burada. Gezmem gerekiyor. Gezerken habire ölüp duruyorum. Hayır gerçekten oynayamıyorum ya. Video çekmediğim zamanlarda daha iyi. Galiba ben video çekerken çok kötü. Heyecan oluyorum. Video çekmediğim zamanlarda ben süper iyiyim. İnanın bana. Bin defa geldim. Bin defa bu sunucuya geçiş yaptım. Her hepsinde de set oldum ya. Yok böyle bir şey. Hadi iki zümrüt elmas tamam. Elmaslar gelmiyor bir de bana ya. Oh ne var memleket. Zümrüt hadi aldık tamam. Biraz zümrüt kasacağım burada. Set alayım artık. Elmas set olacağım ben ya. Oh. Şimdi kılıç almam lazım. Tahta kılıç olmaz abicim. Demir kılıç alacağız mecbur. Şunu koy şuraya. Ona dök hadi. Savaş. Savaşa gidiyorum. Yani savaş değil. Kılıç almak için beş tane zümrüt kasmaya. Bak umarım bu sefer ölmem. Ölürsem vallahi video iptal. Bakın bu sefer de ölürsem video iptal. Hayır gelme gelme.
Gelme abicim. Kaçıyor, kaçıyorum ben, kaçar. Saldırmayın bana. Ben çok korkak bir tavuğum. Oğlum elmas setli geliyor ya. Öyle iş mi olur? Lütfen öl. Yes, öldü elmas setli. Bak bu elmas setli çok iyi. Adam bu. Adam. Biraz daha zümrüt kasalım. Bir kadar zümrüt. Yeter yeter, kaç kaç kaç. Haydi. Hasar yemem hiç önemli değil. Yeter ki ölmeyeyim. Ölürsem video iptal dediğim gibi. Elmas setli ölürsem direkt iptal. Anında. Fazla zümrüte ihtiyacım hiç yok. Gerek olduğunu düşünmüyorum. Set elmas kutusu almadan da hiçbir yere gitmiyorum. Oh iyi bari gelin artık düşmanlar. Dur hatta altın elma bile alırım ben. Adam yüz almış. Ne işine yarayacak yüz? Bu arada ben tablette oynuyorum demesi. O yüzden biraz daha kontroller kötü. Yani video çekerken kontroller kötü. Video çekmediğim sürece pek bir sorun yok. Yani var denilemez. Şunu alalım. Bunu alalım. Beton da alalım. Biraz daha beton alalım. Heh, tamam. Betonları ön tarafta tutacağım. Betonlar daha zor kırılıyor. Ateş topları normalde olduğundan daha iyi. O obsidyen koyuyorlar. koyuyorlar. Yatağımız da kırılmadı da. Bak şimdi şöyle bir sorun var. Ben nasıl gideceğim? Neyse kazmayla kıralım. Kazma da bir adamı öldürmüşüm, ondan geldi. Sonra öldüm ama kazma envanterimde kaldı. Ateş topum bile var. İyiyim ben de şu an. Eskiden elmas setlerden yendik. Yendik. Arkadaşlar oyun bitti.